Profesyonel olarak da buna istinaden de bu tarz bir ürün almayı uygun gördüm. Şöyle bir bakalım öncelikle. Bu normal D J I Osmo Pocket üçün bir cover var. Yine güzel bir ürün. Bunun bizi neler karşılıyor çanta içerisinde. Öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi D J I Osmo Pocket üç cihazımız var. Burada. Evet, bakın hemen şurada yeşil bir ibare. E, mikrofonla alakalı görmüş olduğunuz gibi gürültü engelleyici yine aparatımız var. Üst tarafa takıyorsunuz. Herhangi bir şekilde dış çekimlerde. Yani şöyle düşünün. Kendinize çekmek istiyorsunuz. Bu cihazla dışarıdasınız herhangi bir yerde. Hoş, güzel bir tripod ayağına sahip. Bakın hemen kurulum ekranı için bilgiler geldi. Biz buradan